İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Son zamanlarda en çok konuşulan konulardan birisi gayrimenkuldeki fiyat artışları. Peki bu fiyat artışlarını neler tetikliyor? Gayrimenkul uzmanı Filiz Karataş'la konuşuyoruz.
Öncelikle bu artışlar sadece bizim ülkemizde olan bir artış değil. Bunun aslında birçok sebebi var. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Dış etkenler, global bir sorun olması %20, %30 ise maalesef ki bizim ülkemizde bu rakamları fırsata çeviren mülk sahipleri de çok önemli. Ama ben burada sadece böyle mülk sahiplerini de suçlamak istemiyorum.
Ticari ve lüks konut uzmanı Filiz Karataş, gayrimenkul alım satımında mutlaka güvenilir gayrimenkul danışmanlarıyla çalışılması gerektiğini belirtiyor.
Gayrimenkul danışmanlığı yapan arkadaşlarımız maalesef ki mülk sahiplerini yanlış yönlendirebiliyorlar. Bunlar da bir şekilde fiyatların şişmesine sebep oluyor. Emlak portallarını gezerken insanlar rakamları baz alıyorlar. Piyasada böyle bir birbirini kötü şekilde etkileyen mülk sahibi ve gayrimenkul danışmanları da var. İnanın ki bu fiyat artışların büyük bir kısmını bunlar oluşturuyor.
Peki bunlarla alakalı herhangi bir önlem alınıyor mu?
Ya şu an yapılacak bir şey olmasa da bu serbest piyasa, döviz kurları, emlak portallarındaki rakamlar, kişiler, gayrimenkulcüler bir şekilde rakamlar belirleniyor. Ama önümüzdeki günlerde mutlaka bununla ilgili bir düzenleme yapılacağını bekliyoruz. Böyle bir bekleyişimiz var. Ayrıca her zaman bir mülkün satışını da piyasada alıcı belirler. O yüzden serbest piyasa olduğunu düşünecek olursak bir şekilde bu fiyatlar dengelenecek.
Peki çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.